Herkese merhaba, ben Bilal Yarmacı. Bugün e, ayrık yapılarda ve veri yapılarında gördüğümüz işlem ağaçlarını, bilhassa postfix ifadeleri ve işlemlerini anlayacağız. Öncelikle işlem ağacı nedir, onunla başlayalım. İşlem ağacı, işlenenlerin yaprak düğümlerle ve işleçlerin ara düğümlerle temsil edildiği ikili bir ağaçtır. Hiçbir düğümün tek bir çocuğu yoktur. Yani şu solda gördüğünüz grafik aslında e, bizim e, matematiksel kullandığımız e, ifadelerin, yaptığımız hesaplamaların grafiksel olarak bir e, görünümü işlem ağaçları. Bu W, X, Y, Z'leri e, birer sayı olarak düşünürseniz, opera, operant olarak düşünürsek aralarındaki de e, düğüm noktaları e, operatör. Bu operatörler sayesinde gerekli işlemleri yaptıktan sonra e, doğru bir sonuca ulaşabiliriz. E, ağacın elemanlarının üç farklı şekilde işlenme çeşidi vardır. Bunlar infix, prefix ve postfix gördüğünüz üzere iç ek, ön ek ve son ek olarak adlandırılır. Bunlardan biraz e, bahsedelim, bunları anlayalım. Infix işlemler günlük hesaplamalarda, e, derslerde veya biz insanlar tarafından kullanılan yazım şeklidir. Örnek olarak beş eksi üç ifadesi bir infix ifadedir. Veya yedi artı iki eksi bir gibi ifadeler infix ifadelerdir. Yani iç ek ifadelerdir. Bir işlemin türü e, operatörün nerede bulunduğuna göre belirlenmiştir. E, buna göre eğer operatör iki operand arasında ise infix, operandlardan önce ise prefix, operandlardan sonra ise de postfix olarak adlandırılır. E, burada neden postfix peki? E, derleyici, bilgisayar programlarında e, yazdığımız bir program, bir kod derleme aşamasındayken derleyici ifadeyi soldan sağa veya sağdan sola tarar. Bu çoğunlukla soldan sağadır. E, yukarıdaki verilen ifadeyi alırsak derleyici önce B çarpı C ifadesini değerlendirmek için bütün ifadeyi tarar, en yüksek önceliği bulmak için. Ardından işlemi yaptıktan sonra A ifadeye A eklemek için tekrar tarar. Sonuçta başka bir taramadan sonra D'ye eklenir. Bu şekilde tekrarlanan tarama programı çok verimsiz hale getirir. Infix ifadeler insanlar tarafından kolayca okunabilir ve çözülebilirken bilgisayar operatörleri ve parantezleri kolayca ayırt edemez bizim gibi. Bizim gibi direkt ilk bakışta ayırt edemez. Bu, bu nedenle değerlendirmeden önce ifadeyi postfix veya prefix formuna dönüştürmek daha iyidir. E, postfix biçiminde karşılık gelen ifade ise A, B, C çarpı çarpı artı D artı şeklindedir. Burada e, bunun nasıl olduğunu birazdan daha detaylı anlayacağız, daha iyi anlayacağız ama e, soldan sağa doğru giderek e, karşılaş operatör İlk operatörle karşılaştığında o operatörü, yani o operatörden önceki ilk iki operantı alır ve ilk operatörü o iki operantla e, işlemini yapar. Postfix ifadeler bir yığın kullanılarak aslında kolayca değerlendirilebilirler ancak bu çalışmada ikili ağaç yapısını e, kullanacağız. Biz o yapıyı inceleyeceğiz. Örnek olarak e, bu örneğe bakabiliriz. E, burada ilk olarak rakamlara bir, yedi, altı onlara dikkat etmeden bakarsak e, bir ikili ağaç sistemi işlem ağacı var ve e, kökte de artı bir işlem var. Yani kökten başlayarak aşağı doğru gidersek ilk önce bu algoritma e, sol, sol düğümleri değerlendirerek gidiyor ve e, rakamları alıyor. Burada ilk olarak e, kökten başlanacak, sola gidecek. Kırmızı okları takip edersek kırmızı okların gittiği yerde e, içerideki bulunan eleman e, alınıyor gibi düşünebiliriz. Yani ifadeye dönüştürülüyor. Şurada postfix olarak gidiyoruz şu an. Burada ilk eleman o zaman üç oluyor. E, sol düğümde, sol yaprakta. Yapraktan tekrar düğüme döndüğümüzde düğümü almıyoruz. Çünkü postfix olarak işliyoruz. Postfix düğümün en son, yani operatörün en sonda yazıldığı. İki operant da yazılacak, sonra operatör yazılacak. O yüzden ilk operantımızı aldık sol taraftakini ama tekrar geri dönüyoruz, sağ tarafa bakıyoruz. Sağ taraftaki bir operant mı? Değil. O zaman onun önce operatörünü almamız lazım. O yüzden sola gidiyoruz ilk önce. Bu sola gitme tercih meselesidir. Genellikle soldan e, sağa doğru taranır ikili ağaçlar veya ağaçlar. O yüzden sola gidiyoruz. Sola geldiğimizde tekrar bir operatörle karşılaşıyoruz. O yüzden bunun içinde tekrar operant ve operatörlere ayrıldığı için operatörün tekrar soluna giderek operandı buluyoruz. Bu sayede de ikinci olarak beşi yazı, beşi kaydediyoruz, yazıyoruz demeyeyim, kaydediyoruz. Postfix ifadelerini de takip edebilirsiniz. beşi yazdıktan sonra tamam, sol kısmı tamamladık. Tekrar geriye dönüyoruz e, düğüme. Düğümü hala yazmıyoruz çünkü bir operatör. Düğümün sağ e, yaprağına bakıyoruz. Sağ yaprakta da bir operant. Sağ operantına yazdıktan sonra geriye dönüyoruz. Artık düğümün kendisini yazabiliriz çünkü iki çocuğunu da yazmış olduk. İki yaprağı da yazmış olduk. Şimdi düğümü aslında bu düğüm e, üst düğümün bir alt yaprağı aslında. O yüzden üst bu düğümün çarpı işaretinin olduğu düğümün e, sol kısmını bitirmiş olduk. Şimdi buradan sağ kısma gidiyoruz. Sağ kısımda da iki var. Bir operant var. Operantı alıyoruz. Kaydediyoruz.
Tekrardan operatöre dönüyoruz. Şimdi o iki tarafta da iki taraf da bittiği için bu sefer operatörü kaydediyoruz. Bunun bu operatör de başka bir e, düğümün, yani aslında kök düğümün bir yaprağı olduğu için, sağ yaprağı olduğu için, kök düğümün hem sol hem sağ kısmı yazıldığı için tekrar geriye dönüyoruz. Artık kök düğümü de yazdırdığımızda postfix ifademiz elde edilmiş oluyor. Sonuç olarak üç, beş, dokuz artı iki çarpı artı şeklinde bir ifade oluyor. Burada az önce bahsettiğim ilk operatörle karşılaşana kadar program gidiyor. İlk operatörle karşılaştıktan sonra operatörü oluyor. Operatörden önceki ilk iki operanda bakıyor. beş ve dokuz. Bu ikisini e, operatör ne gerektiriyorsa o işlemi o işleme tabi tutuyor. Yani beş artı dokuz. E, beş artı dokuzdan sonra çarpı iki geliyor. beş artı şu kısım e, bir sayı olduğunu düşünün. beş dokuz artı kısmını, yani orası artık bir sayı, bir işlem sonrası bir sayı oldu. Yani on dört oldu. on dört var burada, iki var, çarpı var. Bu sefer iki ile on dördü çarpıyor, yirmi sekiz oluyor. yirmi sekiz ile üç kaldı ve son operatörümüz artı kaldı. yirmi sekize üç eklediğinde de zaten otuz bir olarak bulunuyor. Burada son olarak söylemek istediğim e, bir konu var. O da infix ifadeler parantez gerektiriyor. Ama postfix veya prefix parantez gerektirmiyor. Burada da neden? Aslında postfix'in neden gerektirmediğini anladık. Çünkü program ilk operatörle karşılaştığında o operatörden önceki ilk iki operandı e, işleme tabi tutuyor. Ancak infix ifadelerde işlem önceliği e, karışabiliyor. Çünkü burada parantez olmasa mesela beş artı dokuz çarpı iki artı üç olacaktı. Çarpının artıya göre daha yüksek bir işlem önceliği olduğu için dokuz çarpı iki önce e, işlenecekti. Ondan sonra diğer geriye kalan işlemler, operatörler yapılacaktı. Bu da hatalı sonuç üretme olasılığını çok yani kaçınılmaz kılıyor. O yüzden infix ifadelerde e, parantez çok önemli. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım konu daha güzel bir şekilde anlaşılmıştır. E, izlediğiniz için teşekkürler diyorum. Hoşça kalın.